Merhaba. Bugün iki tane kitaptan bahsedip bir tane kitabı sizlere önereceğim. Bahsedeceğim ilk kitap benim hayatımda okuduğum ilk satış kitabı. Kitabın adı Satıcılık. 1975 yılına ait bir kitap. Nasıl bende böyle bir satıcılık kitabı var derseniz eğer, benim babam Fako ilaçlarında çalışıyordu. Kariyerine tıbbi mümessil olarak başlamıştı ve çok net hatırlıyorum, sürekli eğitimler alırlardı. Sürekli konferanslara, seminerlere katılırlardı ve evimizde de hep kitap vardı. Babam tüm kitapları getirirdi. Ben de bir kitap kurdu olarak bu kitapları okurdum. Dolayısıyla bu kitap benim okuduğum ilk satış kitabı. Şöyle bir içeriğine bakıyorum kitabın. İki kısımdan oluşuyor kitap. İlkinde satış hakkında genel bilgiler var ki bugünün genel bilgileriyle aşağı yukarı aynı. Diğerinde ise satıcılık uygulamaları var. Müşteriyi analiz etmekten, müşteri tiplerine, müşteriye giderken satışa hazırlık, uyandırma, satışı kapatma gibi bölümlerden oluşuyor. Ve kitabın içerisine geçen bilgiler şu anda bizim satış eğitiminde anlattıklarımızdan haliyle farklı. Yıl 1975. Neredeyse kitap benimle yaşıt. Farklılıklar var. Bununla beraber ortak bir noktası da var aslında bugünün satış eğitimleriyle alakalı olarak. Bu kitapta diyor ki müşteri ilişkileri çok önemlidir. İletişime geç, doğru iletişim kur, müşterini anla, ona göre hizmet sun diyor. Dolayısıyla baktığımız zaman bugünle örtüşen gerçekler kitabın içerisinde mevcut. Diğer kitapsa Satışın Küçük Kırmızı Kitabı. Jeffrey Gitomer'in kitabı. En çok satan satış kitaplarından bir tanesi. Öyle olmasının da çok net bir nedeni var. Kitabı ben ilk okuduğum zaman o kadar çok yerin altını çizmişim, o kadar çok şöyle notlar almışım ki kitaba. Çok eski bir kitap bu arada. Ben okuduğumda da yine yıllar yıllar önceydi. Fakat emin olun kitaptan çok faydalanmış insanlardan biriyim. Kitapta pek çok kırmızı öğüt bulunuyor. 12,5 tane ilkeden bahsediyor. Bu 12,5 ilkeyi alıp hayatımıza kattığımız zaman da sürekli satışı nasıl sağlayabileceğimiz ortaya çıkıyor. Önereceğim kitap Satışın Küçük Kırmızı Kitabı. Keyifli okumalar dilerim.